Kaf suresinden okuyacağız. Estağfirullah, Bismillah. Ve lekad halaknal insane ve na'lemu mâ tuvesvisu bihi nefsuhu. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Allahu Ekber. Ve biz ona şah damarından daha yakınız. Şah damarı. He? Şah damarı nerede Hacı abi? Evet. Burada iki tane. Birisi yukarı gidiyor, birisi aşağı gidiyor. Bir tane şah damarı var.
Beyine buradan kan.
Beyne gidiyor ve beyindeki de buradan aşağı iniyor. Evet. Bir daha oku Ramazan Hocam. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Şimdi nefsin ne fısıldıyor sana? Mesela namazdayken diyor ki ya Hacı Ahmet bizi acaba kadıma götürecek mi? Yoksa sen kendin mi gideceksin?
Bugün oruç.
Yoksa mesela diyorum yani. Nefsin sana fısıldıyor. İçinden geçiriyorsun. Tamam mı? Bak ne diyor Allah Teala? Diyor ki senin nefsinin sana ne fısıldadığını Rabbim biliyor. Allahu Ekber. Bir de ne diyor Allah Teala? Diyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz ona şah damarından daha yakınız. Ben demiyor ha. Biz diyor. Ne demek burada?
Şeyleri de var ama.
Melekler.
Melekler yardımcı oluyor.
Heh, melekler. Yani bizde kiramen katibin melekleri var ya, sağımıza solumuza diyoruz. He? Mesela. Sadece o mu?
Tabii.
Hafaza melekleri var. Ondan sonra Azrail var. He?
O da diyor bir yerde şecereti mevt içinde düştüğünde var.
Ya. Ya. İki melek. Bak. Bak Allah-u Teala hemen benim dediğimi söylüyor bak. İz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali ka'id. İki melek insanın sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadırlar. O kiramen katibin. Nerede oturuyor?
Omuzlarımızda
Omuzlarımızda oturuyor.
ne koruyucular var, ne de başkaları muhafaza.
Koruyucular devamlı yanımızda duruyorlar.
Muhafaza melekler.
Ya. Gördünüz mü? İki melek sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadırlar. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen, yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Ne sözü varsa, ne söylediyse muhakkak yanındaki melek onu yazacak.
Ölüm sarhoş.
Şunu dedi, nefs diyor.
He.
Nefis o cennette bir şey yedikten sonra mı şey azaldı yoksa nefis var ya değil mi?
Nefis mi?
Adam babamız mesela cennette o şey yiyince nefis oradan az değil mi?
Azdı. Evet. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Ölüm serhoşluğu gerçekten gelir de işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Melekler ona böyle söyler. Yani sen kaçıp duruyordun ölümden. Ölmek istemiyordun. İşte senin kaçtığın şey budur. Sura üfürülür. İşte bu geleceği vaat edilen gündür. Herkes yanında bir sürücü ve bir de şahitle beraber gelir. O hani iki tane melek vardı ya, Kiramen Katibin. Allah-u Teala diyor ki işte o iki melekten birisi sürücü. Neyi sürüyor? Seni dürtüyor. Hadi git. Hani biz öküzlere çift sürerken veya yolda giderken gel deriz, dürteriz ya. Aynı onlar gibi birisi dürtüyor. Hadi yürü, yürü mahşere. Çabuk diyor. Birisi de diyor ki ona şahitlik yapacak. Ben onun ne günah işlediğini, ne yaptığını biliyorum ya Rabbi. Böyle yaptı, şöyle yaptı. Evet. Sura üfürülür. İşte bu gerçeği vaat edilen gündür. Herkes yanında bir sürücü ve bir de şahitle beraber gelir. Ayette geçen sürücü ve şahitlerin iki melek oldukları, birinin mahşere sevk etme, diğerinin de amellere şahitlik etme görevi yerine getirdikleri söylenmiş. Ayrıca şahit hafaza meleklerinden sayılmış. Bu yoruma göre de sürücü kötülüğü yazan melek, şahit de iyiliği yazan melektir. Yani kiramen katibin. Gördünüz mü? O kiramen katibin bize hem şahitlik yapacak hem de dünyadayken ne yaptıysak onu yazıyor. Andolsun sen bundan gafletteydin ey insan. Derhal biz senin perdeni kaldırdık. Şu göz perdesi. Biz şu anda burayı görebiliyoruz. Ama gözümüzde bir perde var. O perde kalktığı zaman melekleri görüyoruz. Görebiliyor musun? Bak bak. O perde şu anda kapalı bizde.
Ama bazı yerde seni şey ettiği zaman farkına varmıyorsun.
Farkına varıyor.
Mesela bir şey vagon kömür döküyorduk. Bir tökülüyor, arkadan açıyoruz, bu taraftan tökülüyor.
Evet.
Bir Allah rahmet eylesin Zonguldak'ta o taraftan açıyor. Ben de gidip o taraftan bağlıyorum. Meğer birini açmamış. Tam geldim yukarı çıkacağım. Böyle dersem birisi beni şey böyle hızlattı. Dedim ya buraya koşarak geçeyim.
İtledi.
Hani yavaş yavaş geliyordum gece. Hemen geçtim bir adım sonra fıs açıldı. Yani orada olsaydım beni şey, yani altına <laughs> alacaktı.
Alacaktı.
İşte demek orada hemen o melek beni orada hızlattırdı.
Ya geçirdi.
Bir ele farkına vardım.
Ya.
Bir daha bir yerde de yine böyle atlattı beni.
Evet. Evet.
Andolsun sen bundan gafletteydin. Derhal biz senin perdeni kaldırdık gözünden. O perdeyi kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir denir ona. Bak bugün gözün keskindir. Niye? Her şeyi görüyorsun. İşte o zaman iman yok. Gözün gördü, meleği gördü gözün, iman et. Yok. Geçtik onun pazarı. Ya. Yanındaki arkadaşı, işte yanımdaki hazır. Yani o kiramen katipleri, melekleri vardı ya. Onlar derler ki ya Rabbi işte yanımdaki hazır. Bu insan hazır şu anda hesaba. İki meleğe şu emir verilir. Haydi ikiniz her inatçı kafiri, hayra bütün gücüyle engel olanı, azgın şüpheciyi cehenneme atın. Allah ile beraber başka ilah edineni şiddetli azaba birlikte atın.
Hocam bu Almanya'da ölenler nasıl gidecek o mahşere şimdi?
Onlar da gidecekler. Hepsinde kiramen katibim var.
Zor değil mi hocam? Uzak değil mi yani? 3000 kilometre mahşer Mekke Medine değil mi?
Neresi bizim mahşerimiz? Değil.
Neresi ya?
Yani dünya.
Ha, ben Mekke'ye biliyordum
Başka dünyada olacak.
Hayır.
hocam. Mekke'ye birleşecek.
Hayır.
Ha, olabilir.
O bir örnek.
Örnek mi?
Hayır. Dünya mahşer yeri ama toplanma yeri mahşerin göbeği neresi onu biz bilmiyoruz. Hadis-i şerifte geçmiyor.
Bilmiyorum.
Peygamber Efendimiz yaratılıyor.
Evet.
Peygamber Efendimiz yani ilk yaratılan Peygamber Efendimiz.
Ben Mekke olduğunu biliyordum da.
O bile mahşere gidiyor.
Evet.
Tesadüf.
Galiba dünya toz olup birbirine karışacak. Yıldızlar böyle düz bir meydanlık
Ama geri meydana gelecek diyor.
Evet.
olacak.
Düz olacak.
Ha?
Müşrikin arkadaşı şeytan der ki, hani her insanda iki tane melek olduğu gibi bir tane şeytan var ya. Müşrikin arkadaşı şeytan der ki, ey Rabbimiz ben onu azdırmadım. Fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. O esnada Allah buyurur ki huzurumda çekişmeyin. Ben size daha önce uyarı göndermiştim. Ne çekişip duruyorsunuz siz benim huzurumda? Der. Benim huzurumda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmedici değilim. O gün cehenneme doldun mu? Helim tele'ti, doldun mu deriz. O da daha var mı? Gönder ya Rab. Daha varsa gönder ya Rab. Dolmamış yani. Bütün insanları cinleri almış içine.
Evet.
Daha var mı diyor. Evet. Cennet de takva sahiplerine yaklaştırılır. Onlardan uzakta olmayacaktır.
Onlara sabır veriyor sana değil mi? O cehennemde sabrediyorlar.
İşte size vaat edilen cennet ki o Allah'a yönelen, emirlerine riayet eden, görmediği halde Rahman'dan korkan ve Allah'a yönelmiş bir kalp ile gelen kimselere mahsustur.
Değil o.
Bir daha söyle hocam. Allah'a yönelmiş bir kalp ile gelen. Kalbini Allah'a yönelttin mi? İşte o cennet sana ait. Ama biz kalbimizi Allah'a yöneltebiliyoruz mu? Önemli olan o. He?
İnşallah.
Ya. Oraya selametle girin.
Ne diyor Allah-u Teala? Üdhuluha biselam. Oraya, cennete selametle girin. İşte bu ebedi yaşamanın başladığı gündür. Orada kendileri için diledikleri her şey vardır. Katımızda daha fazlası da vardır. Biz onlardan önce vakit geldi. Sadakallahu aleyhi. Burada bırakıyoruz. El Fatiha.